Evet, ağaç diplerine makine yanaşmadığı için bu güzel pratik. Hem çapa hem orak bu şekilde asmaların dibini, otunu yoluyoruz. Hem de çapa yapıyoruz.
Yeni aldığımız jilet tırmık çapa harika bir eser. Fuat hocamın eline sağlık. Güzel olmuş bak. Hem çapa hem tırmık. Bakın şöyle alıyor. Çok güzel. Eline sağlık hocam.
Çok güzel. Hem çapa hem orak. Hem çapa hem orak. Harika.